Haberler iyidir umarım.
Baran gelsin konuşuruz.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Evet Akif, ne konuşacağız? Bir gelişme mi var?
Yani hem var hem yok diyelim. Arazide bulduğumuz ayak izinden bir şey çıkmadı. Ayakkabının altındaki tabanın modeli çok kullanılan bir model olduğu için de oradan bir şey çıkmaz.
Bileklik.
Bileklik özel yapılmış. O ustayı bulmaya çalışıyoruz. Eğer ustaya ulaşırsak bileklik bizi gerçek katile götürür.
Güzel. En kısa zamanda o kadının bulunmasını istiyorum.
Merak etme. Eninde sonunda onu bulacağız. Olayı titizlikle araştırmaya devam ediyoruz. Eğer başka bir şey yoksa ben çıkayım. Birkaç kişiyle daha görüşeceğim.
Akif, en ufak detayı bile atlama. O bilekliğin sahibini bulmamız lazım.
Sen bana güven kardeşim. Ne olursa olsun bu işi çözeceğim. Buraya kadar geldik. Sonuca da ulaşacağız.
Toplantı bitmiştir.
Ne oldu oğlum? Kötü bir haber mi var? Ne konuştular? Yoksa bir iz mi buldular?
Henüz belli değil. Ama yaklaştılar anne.
Eyvahlar olsun. Ya benim yaptığımı öğrenirlerse? Ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum anne. Ama ipin ucunu yakaladılar. Gerisi gelecek. Baran'ın bu işi çözmesi an meselesi.
Bir yere mi gideceksin? Bir programın mı var?
Evet, toplantım var. Hulusi, Tolga Bey'le görüşeceğim.
Demek Hulusi ile görüşeceksin ha?
Bakma öyle. Gidip çalışmak istemediğimizi söyleyeceğim. İstediğin olacak yani. Sen kazandın, tebrik ederim.
İsabet olmuş. Aklın yolu bir.
Gerçekten bunu mu söylüyorsun? Anlarsın sanmıştım. Ama anlamamışsın. Bravo Baran.
Neyi anlayacakmışım?
Sen şimdi otur düşün neyi anlayacağını.
Anlamadım. E tamam oturdum düşündüm yine anlamadım.
Da nereden çıktı şimdi?
Berfin.
Ev ev değil, Dingo'nun ahırı maşallah.
Kızım, çat kapı geldim ama kusura bakma. Biraz konuşabilir miyiz?
Hayır, konuşamazsınız efendim.
Aa, kocaman kız, bırakın da kendisi karar versin konuşup konuşamayacağına.
Allah.
Orada dur bakalım. Sen mi karar vereceksin benim kızımla nasıl konuşacağıma?
Allah, hadi gidelim.
Hem siz ne laftan anlamaz insanlarsınız. Yapıştınız paçamıza. Sen Karabeylerin yanında çalışmak yetmedi herhalde. Daha fazlasını bekliyorsun belli ki.
Bakın hanımefendi, benim oğlumun gözü ne sizin malınızda mülkünüzde ne de başka bir şeyde. Biz çalışıp emeğiyle kazanan insanlarız. Başkalarının malının mülkünün üstüne konmak gibi bir niyetimiz de yok. Bu sizin yaptığınız ancak sizi küçültür, bizi değil.
Hayırdır oğlum? Ne oluyor orada?
Hadi gidelim biz.
Bilmiyorum ana. Bakıp göreceğiz şimdi.
Dur oğlum, konuşuyoruz.
Bizim sizin gibi insanlarla konuşacak bir şeyimiz yok.
Anne ne olur içeri geçelim hadi artık.
Benim kızım senin dengin değil. Onun kaderini seninle bağlayacak değilim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Dilan Hanım. Benden bir isteğiniz var mı?
Miran'a yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Miran'ın odasına götürür müsün? Ben de uğrayacağım yanınıza.
Tabii efendim.
Neymiş benim anlamadığım şey? İmalarda bulunmadan söyle.
Senin anlamadığın şey ne biliyor musun? Sırf kıskançlığın yüzünden bizim iyi bir eğitimciyi kaybediyor olmamız. Hulusi Tolga Bey, öğrencilerinin hayatında fark yaratan, onlara sadece akademik değil, insani değerler katan bir eğitimci. Ama şimdi sırf sen istemiyorsun diye, senin kıskançlığın yüzünden biz iyi bir öğretmeni kaybediyoruz. Anlayamadığın şey bu işte. Mesele ne sensin ne de ben. Onun eğitiminden yararlanacak olan öğrencilerinin bundan mahrum bırakılması. Geleceklerinin etkilenmesi. Ama yine de sen istemiyorsun diye ben çalışmayacağım. Çünkü huzurumuz kaçsın istemiyorum. En çok da Mira'nın huzuru. Şimdi izninle gidip çalışmak istemediğimizi söyleyeceğim.
Hayır. Hiçbir yere gitmeyeceksin.